Survivor'da kim elendi? İşte 9 Haziran Cuma Survivor 2020'ye veda eden isim ve 17. hafta SMS sıralaması. Survivor'da kim elendi belli oldu. Ünlüler gönüllüler olarak başladığı yeni sezonda büyük ilgi gören Survivor 2020'de geçen hafta yeni döneme girilmişti. Kalan 10 yarışmacıların kaptanlık yarışı sonrasında kırmızı takımı ile mavi takım oluşturuldu. İki takım arasında yapılan dokunulmazlık oyunlarından birini kırmızı takım, diğerini mavi takım kazandı. Konseyde iki takımdan birer eleme adayı çıkarılmıştı. 17. Hafta SMS sıralamasında kimler birinci oldu? Survivor 2020'de herkesin merakla beklediği SMS sıralaması Ada Konseyi'nde açıklandı. 17. Hafta SMS sıralamasına göre Survivor 2020'de kırmızı takımdan birinci Barış, mavi takımdan Cemal Can birinci çıktı. İki yarışmacı, eleme adayı oldukları için potadan kurtuldular. Fakat bu nedenle iki takımın SMS ikincisi de açıklanması gerekiyordu. Kırmızı takımın SMS ikincisi Sercan, mavi takımın SMS ikincisi ise Nisa oldu. Survivor'da haftanın eleme adayları kimler oldu? Survivor'da 17. Haftanın SMS sıralamasına göre kırmızı takımdan Barış birinci, Sercan ikinci oldu. Elif'in çeyrek finali garantilemesi nedeniyle kırmızı takımın eleme adayları Berkan ile Yunus Emre oldu. Mavi takımda ise SMS birincisi Cemal Can, Yasin'in eleme adayı olarak söylerken SMS ikincisi Nisa'nın söylediği isim ise Evrim oldu. Böylece Survivor 2020'de haftanın eleme adayları Berkan, Yunus Emre, Yasin ve Evrim oldu. Survivor'da kim elendi? Survivor'da SMS sıralaması sonrasında haftanın eleme adayları belirlendi. Bu hafta eleme potasına giren isim Berkan, Yunus Emre, Yasin ve Evrim oldu. Bu isimler arasından en az SMS oyu alan Yunus Emre, Survivor'dan elendi.